İslamiyet bazılarına göre büyük kitleler çok utanıyorlar Tayyip Erdoğan'ın hırsızlıklarından dolayı, bu olaylardan dolayı. Utanınca bize de çok telefon var. Halk T V'ye, ulusal kanala, şahsıma. Ya işte bunlarla İslam'ı karıştırmayın, Müslümanlığı karıştırmayın. Haşa, dedikleri çok doğrudur. Asla karıştırmıyoruz. Konuşmalarımıza başından beri baksınlar. Hı hı. Biz Müslümanlardaki çok temiz bu inançlar, Alevilik olsun, Sünnilik olsun hepsi başımızın gözümüzün üstünedir. Muhteşem geleneklerimizdir. Şimdiki siyasilerin İslamcı ideoloji içinde bu hırsızlıklarını kesin ve kesin ilişkilendirmeyeceğiz ve muhalefete de sözümüz olsun, kimse de eleştirmiyor bunu. Ama büyük bir yara alındığı kesindir. Evet. Ee, insanlar hani Nihat siz de lafınızı biraz tartmaya çalışın, şey yapın. Bu hengamede A K P hükümeti büyük bir yara aldı, alıyor, alsın ama İslamiyet'le ilişkilendirmeyelim. Evet. Çok doğru diyorsunuz. İlişkilendirmemek için de biz buradayız, hepimiz buradayız. Ee, ulusal televizyonu, muhalifler, bizler, hepimiz aman bu Anadolu'nun tertemiz insanlarına bir yara gelsin. Evet. Onların utansın istemiyoruz. Türkiye çok zor durumdaydı. Çok zor durumda olduğu için bankalar soyulmuştu. Halkımız bir tercih kullandı. Bu tercihi niye kullandınız diye de halkımızın üstüne gidecek, onları evet. sorguya çekecek, onları utandıracak bir şey ağzımızdan çıkarsa dilimiz kopsun. Evet.